Çocuklar hem yaz tatillerinde hem de okulların açılmasıyla birlikte çok fazla hareket halinde olabiliyor. Bu durumda çocukların daha fazla sakatlanma ve yaralanma riskini de beraberinde getirebiliyor. Meydana gelen sakatlanmalarda çocukların çeşitli kemik ve eklem bölgelerinde kırılmalar da yaşanabiliyor. Çocukların büyüme çağında yetişkinlere göre daha fazla sakatlandığını, ancak yine yetişkinlere göre kırılan bölgelerin daha hızlı iyileştiğini söyleyen Özel Isparta Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Operatör Doktor Gökhan Temelli, çocukların bu konudaki avantajlarını anlattı.
Çocuklar yetişkinlere göre daha aktif ve daha hareketli olduklarından dolayı çocuklarda da kırıkları daha sık görebiliyoruz. Çocuklarda özellikle el bileği, dirsek, köprücük kemiği, ayak bileği ve bacak kemiği kırıklarını sık görebiliyoruz. Bu kırıkların yalnız yetişkinlerden bir takım farklılıkları olabilir. Bazı avantajlı yönler var çocuklarda. Örneğin çocukların kemikleri ve eklemleri yetişkinlere göre daha esnektir. Daha esnek olduğu için düşme veya çarpmalarda kemiklerin kırılması daha zor olur. Ama yetişkinlerde gördüğümüz böyle işte büyük parçalı kemik kırıklarını da pek o yüzden görmeyiz. Bu bir avantaj. Diğer bir avantaj ise şudur. Çocukların kemiklerinin etrafını saran kemik zarı, periost dediğimiz zar daha kalındır. Kanlanması da daha iyidir, damar yapısı daha zengindir. Bu nedenle çocuklarda gördüğümüz kırıklar yetişkinlere göre çok daha hızlı kaynar. Örneğin yetişkinlerde gördüğümüz uyluk kemiği kırığı birkaç ayda kaynarken yeni doğan bebeklerde birkaç haftada rahatça kaynadığını görebiliyoruz. Hem hızlı kaynama hem de tam kaynamayı da rahat görebiliyoruz. Yetişkinlerde bazen kırıklarda kaynamama problemleri görülür. Çocuklarda bunu pek görmeyiz. Çünkü çocukların kemikleri çok daha rahat kaynama potansiyeline sahiptir. Bir diğer avantajlı durum çocuklarda, çocuk kemik kırıkları kendini çok daha iyi düzeltebilme potansiyeline sahiptir. Kemiğin kendini yeniden şekillendirme gücü çocuklarda fazladır. O yüzden eğri kaynamalar da çocuklarda daha az görülebilir. Çünkü kemik kendini düzeltebiliyor.
Ancak iyileşme hızı çocuklarda daha hızlı olsa da yine riskli durumlar da söz konusu. Eğer kırık büyüme çekirdeğinde veya büyüme kıkırdağında meydana gelirse kemiğin yanlış kaynaması kaçınılmaz olabiliyor.
Çocuk kemik kırıklarında da dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Örneğin çocuklardaki mevcut bu büyüme çekirdeği veya büyüme kıkırdağı dediğimiz bir bölge var. Bu bölgenin kırıkları önemli. Bu bölge kırıklarında eğer dikkat edilmezse sıklıkla yanlış kaynamalar, şekil bozuklukları görebiliyoruz. Bu kemik kırıklarına dikkat etmek lazım. Tam düzelme sağlamak gerekir ileriki yaşantısında bir problemle karşılaşmaması için. Bu birinci sıkıntılı durumumuz. İkincisi de şudur.
Özellikle kendini ifade etmekte zorlanan çocuklarda kırığı tespit etmek zor olabilir. Yani bu yüzden dikkatli olmak lazım. Bir çocuk düştüğü zaman mesela ayağın üzerine basmak istemiyorsa veya elini kullanmak, kolunu kullanmak istemiyorsa, kolda, bacakta şişlik, morluk gibi şeyler varsa mutlaka bir an önce ortopedi doktoruna göstermek gerekir. Çünkü sık karşılaştığımız bir durum, incinme diye bazen atlanabiliyor bazı kırıklar. Zaman geçtikçe düzeltmesi daha zor olabiliyor.